Merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Evet, haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. 14-20 Haziran haftasının enerjilerine bakacağız. Bakalım siz balık burçları için kartlar neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımızı seçelim. Balık burcuna niyet ediyorum. 14-20 Haziran haftasına niyet ediyorum. Sevgili balıklar için kartlar neler söyleyecek? Neleri bilmeleri gerekiyor? Evet, balık burçları. Şöyle seçelim bakalım. Evet, buradan seçtik. İkinci destemden de seçiyorum sevgili balıklar için. 14-20 Haziran haftası enerjileri. Balık burcu. Evet sevgili balıklar, son burcumuz. Evet, bakalım ilk kartınız ne? O süpürge kartı çıkmış. Sanki bir şeyleri artık hayatınızdan çıkartmak üzere mi <clears throat> kararlar alıyorsunuz arkadaşlar? Süpürge kartı çünkü artık bir şeylerin bitişini istemek, bir şeylerden kurtulmak istediğimiz zaman çıkan kartlardandır. Yani hayatınızda fazlalık gördüğünüz ya da size zarar veren, hoşunuza gitmeyen bir takım şeyleri, kişileri, olayları sanki hayatınızdan süpürüp atmak istiyorsunuz sevgili balıklar. Sizi kızdıran, size zarar veren kişiler olabilir bunlar. Ya da sizden çıkar sağlamak isteyen kişiler olabilir. Sizi manipüle eden insanlar olabilir. Evet, sanki diyorsunuz ki artık ben köklü bir temizlik yapmak istiyorum. Bana yaramayan her şeyden kurtulmak istiyorum diyorsunuz sevgili balıklar. Ve bu kurtulmadan sonra da sanki bir arınma enerjisi. Yani kendinizi eğer bunlardan kotarırsanız, yani süpürgeyle onları süpürürseniz sanki böyle güzel enerjilerle karşılaşacaksınız ve kendinizi arınmış hissedeceksiniz. Evet, bakalım neler olacak. İkinci kartımız ne? Oo, hazine kartı çıktı. Çok güzel. Evet, hazine kartı böyle biraz maddi zenginliği temsil eder. Yani şansınızın açık olduğu bir zaman dilimi. Sanki bir miras mı geliyor, bir define mi buluyorsunuz bilmiyorum ama para konularıyla alakalı, iş, kariyerle alakalı çok güzel bir zaman dilimi sizler için. Yani burada Hep maddi olarak konuştuk ama bu hazine kartının temasında biraz maddi şeyler de vardır. Yani hem maddi hem manevi zenginliği de temsil edebilir. O yüzden burada manevi olarak da belki yükseldiğiniz, belki spiritüel alanda bilemiyorum. O hazineyi bulduğunuz, içinizdeki hazineyi bulduğunuz durumlar da olabilir spiritüel alanda. Evet, kendinizi keşfettiğiniz zamanlar da olabilir. Çok güzel. Ya da birinin size değer vermesini de söyleyebilir. Sizi gerçekten çok sevmesi, çok değerli bulması da olabilir bu. Belki bir hediye gelebilir size. Değerli bir hediye gelebilir. Evet. Bir kişi ya da kendini hazine gibi kıymetli ve değerli görmekten bahsediyor bakın. Karşınızdaki bir kişiyi de değerli görüyor olabilirsiniz. Çok seviyor olabilirsiniz. Ona kıymet ya da değer veriyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi parasal konularla alakalı güzel şanslar ve fırsatlar var sanki sizler için. Çok güzel. Hazine kartı gerçekten birçok anlamı içinde barındırıyor. Ve güçlü güzel bir enerjisi var. Ve bir de bir şeyleri merak ediyorsunuz bakın. Burada bir soru işareti var. Yani bir şeyleri merak etmek, bir şeylerden haber alamamak olabilir hayatınızda. Akılda kalan, kafanıza takılan meseleler olabilir birçok arkadaşlarım için. Böyle soru işaretleriyle mi dolaşıyorsunuz bilemiyorum. Bir kişiyi ya da bir durumu çok merak ediyor olabilirsiniz. Ya da öğrenmek istedikleri uğruna gizli araştırmalar yapmaktan da bahseder. Hani biraz ay ben bunu çok merak ediyorum, bununla alakalı araştırma yapma enerjileri de olabilir bu hafta bakın. Evet, bir şeyleri süpürüyorsunuz. Hazine kartıyla güzel parasal konularda ve manevi konularda güzel şanslar var. Bir de merak ettikleriniz var. Belki bu kart şu anda çıktığı için o merak ettiklerinizi bu hafta öğrenebilirsiniz arkadaşlar. O sır perdeleri belki aralanabilir. O kilit açılabilir. Evet, dördüncü kartımız ne diyor? Oo, bakın labirent kartıyla biraz çıkmazda mı hissediyorsunuz bazı konularda? Belki bu merak ettiğiniz konularla alakalı bir çıkmaz olabilir. İkisi yan yana çıkmış. Bir şeyi çok merak ediyorsunuz, belki arıyorsunuz, bulmak istiyorsunuz ama bir türlü böyle ona ulaşamıyor musunuz? Bunu temsil edebilir. Evet. Karmaşa içinde olmaktan bahseder. Belki kafanızdaki karmaşayı da temsil edebilir bakın. Ya da hayatınızda çok istediğiniz bir şey vardır. Ona ulaşmak istiyorsunuzdur ama sürekli engeller çıkıyordur hayatınızda. O labirentin içinden bir türlü sıyrılamıyorsunuzdur. Belki bir sevgili, olabilir ikili ilişkilerde. Belki o istediğiniz kişiye varamamak, önünüzde engellerin olması ya da sürekli ona ulaşmaya çalışırken duvarlara çarpmak olabilir. Burada biraz çıkar yol <clears throat> arayıp bulamama enerjileri var arkadaşlar. Evet, 4 kartla birlikte böyle bir güzel enerjiler de var. Biraz sıkışmışlık enerjileri de var. Tabii bunları biraz daha sakin enerjilerle, yani labirentte kafa karışıklığı vardır. O yüzden bir türlü sonuç alınamayan durumlar vardır. Bununla birlikte şu yapılması gerekir. Kafanızı netleştirmeniz gerekir. Ne yapacağınız için biraz belki strateji geliştirebilirsiniz bu ara. O yüzden bir de yardım alabilirsiniz. Hani çok güvendiğiniz kişilerden aileniz olabilir. Çok yakın arkadaşlarınız olabilir. Bunlarla alakalı o çıkmazda kaldığınız neyse arkadaşlar biraz harekete geçme zamanı sanki sizler için. Tabii labirent kartı çıkmaza düşürüyor ama kapının da aslında her an açık olduğunu da söylüyor. Yani bir çıkış yolu var aslında. Belki onu siz göremiyorsunuz şu anda. Evet, o imparator kartı çıktı. Güçleneceğiniz bir zaman dilimi bakın bu hafta. Hani haftanın sonlarına doğru kronolojik olarak gidersek cuma günü güç bende diyorsunuz bakın. Burada biraz güç mevkiden bahseder. Karmaşanın bitişinden bahseder. Zirvede olmaktan bahseder. Çünkü imparator kartı. Ve artık burada kontrol edemediğiniz şeyleri merak kartıyla ve labirent kartıyla kontrol edemediğiniz şeyleri artık kontrol edebileceğiniz anlamına gelir ve süpürmek istediklerinizde süpüreceğiniz anlamına gelir arkadaşlar. Çünkü güçlü bir kart, İmparator kartı düzen kurandır, yeni değişiklikler yapandır ve güç elinde olduğu için her şeye de ulaşandır. Devam edelim. Ve geçiş kartı, değişim dönüşüm enerjileri var bakın. Ya fiziksel olarak, yani üç boyutlu dünyada değişim ve dönüşüm enerjileri olabilir. Hayatınızda bir dönemin bitişi ve yeni bir dönemin başlangıcı. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyebilir. Ya da spiritüel alandaki gelişmelerden bahseder. Çünkü doğa ötesini de temsil eder. O sır perdelerini aralamak, spiritüel alanda belki merak ettiğiniz şeyler spiritüel alanda o sır perdelerini aralamak da olabilir sizler için. Daha iyi bir seviyeye gelmek de olabilir. Ya da değişim dönüşüm rüzgarları var dediğim gibi.
Son kartımız o pişmanlık. Biraz pişmanlık mı var bazı konularda? Belki geçmişten gelen pişmanlıklar olabilir. Bir özür gelebilir bakın size. Ya karşınızdaki kişi size bir sıkıntı yaşattı, biraz keder yaşattı. Bir özür enerjilerini de barındırır pişmanlık kartı. Tabii niye pişman olursun? Karşındaki kişiye haksızlık ettiğin için pişman olursun. Ya size haksızlık edenler bir şekilde önünüze gelecek ve sizden af dileyecek burada arkadaşlar bu hafta. Ya da bu sizin pişmanlıklarınızı da temsil edebilir bakın. Hani belki siz bir şey yaptınız, birinin kalbini kırdınız, bir şeyler oldu bilemiyorum. Ya da karşılıklı bir çatışma oldu aranızda, partnerle, arkadaşlarınızla olabilir. Sevdiğiniz biriyle ama ki pişman olmuşsunuz. Ya o sizden özür dileyecek, o pişman, ya da sizde böyle bir pişmanlık enerjisi olabilir. Yani özür gelecek sanki burada arkadaşlar bu hafta. O pişmanlıklarla alakalı. Ha, belki kendi kendinizden özür dileyeceksiniz. Kendi kendimize de bazen eziyet ediyoruz. Kendi kendimize de bazen haksızlık ediyoruz arkadaşlar. O yüzden belki kendi kendinizden özür dileyeceksiniz. Evet. Kartlarımızı yorumladık. Bakalım eril dişil kartları ne diyecek? Erilden bir kart seçelim. Dişilden de seçelim. Şöyle altlardan alalım bakalım. Sevgili balıklar diyor ki bakın. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Evet, eril enerji. Çok mu kıskançlık yapıyorsunuz? Artık öfkelendiğini söylüyor bakın bu kıskançlıklardan dolayı eril enerji. Dişiller ne diyor? Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Evet, sanırım burada bir ayrılış var, bir bitiş var. Dişil enerji de çok üzgün ve diyor ki kimse senin gibi olmayacak. Bundan çok eminim. Sanki geri dönmenizi istiyor sevgili eriller. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı yorumladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için güzel enerjilerle dolu bir hafta olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.